Selam arkadaşlar, bugün jhin oynuyorum. Çok deli bir video ile sizleri baş başa bırakıyorum. Baba kombomuza bak. Kombomuza bak, kombomuza bak, kombomuza tık. Bu da gitti baba. Sen de stun ye bakayım.
Bak morardın, göt oldun, kaldın orada ezik.
Sonra bir W çakayım. Aa.
Neye gülüyorsun oğlum?
Aa sen yürek miydin lan?
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş.
Baba baba zın. Kardeşim dön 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 Terminator.
Mesnevi'den ders aldım.
Bir daha atıyorum. Aa ikinci stun da atabiliyorum. Mükemmel, tamam. Ben vuracağım, stun atacağım, sen atlayacaksın ikilerle baba. Anlaşıldı, tamam. Hatta ikinci stun'ı bile atıyorum. Aa <laughs> muhabbete bak. Koş.
1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var
Yapıştı. Devam et. Allah kaçtı. Bu hayırdır, bu yürek mi? Oğlum bunlar yürek mi lan?
I'm begging, begging you.
Aa nasıl öldün? Neye öldün?
Aa, kuleye öldüm ya. Kule bizim düşmanımız ya.
Aa arkama geliyor baba, tipe bak. Aa gel gel gel, çabuk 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 atlıyormuş gibi yap, çabuk atla.
Amına kodumun çakalı.
Çabuk atla gel. <laughs> Gördün mü tipi?
Bunda ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan?
Ben orada mıyım lan? Ha, iyi ibne. Allah hop zing hadi oğlum. Zing oy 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 oy. 4-0 başladık. Jhin main'lerden like bekliyoruz şu an. Jhin severler moruk şu an like atarsa.
Koyayım bastım vallahi bastım.
Direkt erkenden halledelim, çözelim. 15.000 abone olmayı unutmayalım. Şimdi kaldığımız yerden devam. Yapıştır moruk.
Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman.
Aha. Önce sen sanat, sonra ben atıyorum.
Ne oluyor, ne oluyor?
Bana niye çalışıyor bu ne? Bir daha atıyorum. Ha. Niye bak? Ohohoho. Yalan oldu.
Bu gece ölmek isterim.
Zınk. Dördüncü mermiyi topladım. Atlayacaklar şimdi buraya, hazır ol. Aha.
Kaçma kaçma.
Aha. Tiplere gel. Aha flash attı. Aha hareketlere gel. Yapıştır. Yapıştır. Zınk. Siz hayırdır lan? Sen dur orada. Sen dur, duramadı be.
Üzgünüz.
Geri kaçmalıyım. Bir tık. Ve şu item gelince rahatlayacağım baya. Aa ben direkt işlerini atladım lan. Lan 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 lan. O, kafasına oturdum, bir hasar vurdum onda, gördün mü? Kaç. Kaç, gerisi bende. Hasar da oturdu benim. Dur dur. Sen dönme dönme, beyitlersin hocanla. Beyt et, beyt şov. Buraya da çiçek bırakayım. Şuraya da bırakayım. Bak şimdi önce bir bunların canlarını azaltayım, tamam mı? 2 3 3 4 <laughs> Şu W biraz daha kısa olsa keşke. Gel lan buraya. Hadi be. Oğlum bak bak, çaladan kim çıktı bizim çaladan kim çıktı? Aha yürek yemiş, dördüncü mermiyi sana öldürecek, ben vurdum. Çakal. Dönmeden her yere çiçek atayım da öyle gideyim. Beyler dönüyorum. İtemi bitirdim. Beni bir salın lan. Bunlara şöyle. Aha. Aha. Baba baba tipe bak tipe. Zing. Ulti atacak bana, o yüzden. Çakallık yapıyor ama yer miyiz lan? Zing. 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 Zing.
Mermim yoktu mermim. <laughs> Adamla yüz yüze bakıştım.
Otno gunda xwe çate taraq ganimetata.
Baba ooo bir dakika, kritik kritik kritik. Bizde kritik veriyor. Talistar çekek, bir de sonra ebedi çekeriz. Şunu şöyle yapayım, devam. Aha oraya mı atladı? Yapıştır. Ben de yapıştırdım. <laughs> Baba nereye kaçıyor, nereye? Nereye kaçan? 2. Oraya geldin, ben de çakalçı, bir akıllı sensin ha. Bir akıllı sensin ha. Hiç kuleye vurmuyoruz beyler, adamları keseceğiz paso. Hiç kuleye vurmuyoruz, adamları keseceğiz paso. Biraz daha çiçek atalım etrafa. Oksijen lazım. Şimdi ben buna ne yaparım moruk? Ben bunu ulti açacağım. Gel lan buraya. Gerek kaldı mı lan ultiye? Oha, 3. mermide öldürdüm. Aa Zed'e bak, Zed kaçmış Zed. Zed nereye kaçtın lan? Ha, gel orada sana ulti atmam mıyım ben? Gel bekle beni. Şu an kavga ediyor Garen'le. Niye geldin lan buraya diyor. Aha. Aha. Garen'in arkasına saklanıyormuş bak o. Yanıma bir şey geliyor.
Aha.
Yanıma bir şey geliyor. <laughs> Sen niye geliyorsun lan buraya? Ha? Beni mi öldüreceksin? Zed kayıplarda moruk.
Aha. Burada burada burada.
<laughs> Çok iyi be.
Aha gör, Garen kolun alta keseriz.
Nasıl keseceğiz o adamı? Hadi bakayım yapıştır. Vallahi keseriz ha. Oha, katliam aldık be.
Kanka.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ölüyordum. <laughs>
Beyler bu da bitti. Şimdi ebedi alıyoruz. %100 kritik, %60 kritik falan filan derken Zed'i kesen bir Timo. Ananı satayım, bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Zing! Üçüncü mermiyi de bu koydum. Zed nereye kaçarsın? Zed hayır hayır. Zing! Vurdum vurdum. Buraya, burada çalda saklanıyor. Nereye gitti lan? Şurada köşede mi? Ne ara gittim birader oraya? Sana at bir tane vur. Ben de tutturamadım. Hayır. Ölme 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 ölme. Hadi tut artık be. O öldü de. Bu nasıl ölecek? Buna o zaman hareketi izle benim. <laughs> Aa! Hayır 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 abi dur abi dur abi dur abi dur abi dur. Ya flash şurattı ya. Ayakkabı bitirme zamanı geldi şu an. Beyler dakika 10'da 20 kilis. Millet takım taklavat, millet nerede? Sen ne yapan? Sen oha. Bir de item bile kaç vuruyor şu an bakayım. 373 büyü hasarı vuruyor. Artı bir şeyler bir şeyler daha vurur herhalde. Aha benimki gelmiş. Lan ölen. Seni öldüreyim o zaman. Gerisine çiçek atarız, belki bir şeyler yaparız oraya. Bana ulti atacak ibne. Aa, ay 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 ay. Bir iki flash'im ya da itemim olsa. İtem olsa yine bir şeyler olurdu orada. Zed'i direkt öldürebilirdim. Şimdi kritik lazım, can çalma lazım. Şunların ikisini alırsam okeydir bence ya. Dominik de şart olabilir. Önce bir can çalma. Geldim, dayan dayan. Aa seni öldürdü. Nasıl öldürdü lan? Sen nereye kaçırdın sanarsın lan?
Nereye kaçarsın lan? Zing. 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 Of çok güzel tutturdum. Son anda Muslera. Abi ne bu kule sevdası Urf'ta bunların ya, ben anlamıyorum, oynasanız lan. Gelin bakayım kızlar buraya. Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Sen bir git. Sen de bir gideceksin şimdi, dur dur dur. Çok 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 sen dur. Dördüncü, üçüncü. Aha penta. Penta. Vur lan artık çar. 4'te 4 kuadra attık, yeterli olacaktır. Penta olursa çok daha güzel olur. Flash'ım var. Adamın can. Aha. Penta. Vallahi attım lan. Vallahi attım lan. Oo. Beyler şu pentanın hakkına verin like'ı, abone. <laughs> Aa şaka maka bir yana güzeldi. Gelen giden yok. Aferin diyor. Dalga mı geçiyorsun? 4 kilo olan adam bana bunu yazıyor. Muhabbete bak.
Saçmalıyor, zırvalıyor, boş boş konuşuyor.
Bu nasıl bir kıskançlıktır ya? Bu nasıl bir çekememezlik ya şu oyundaki.
Aha.
Geldim geldim arkadan ulti. Oğlum şunun ultinin mesafesi niye kısa bu kadar? Dördü bu koydum. Yamulmadı lan. Hayret. Aha bir tekrar gelebilir bu arada penta. Sen nereye kaçıyorsun? Önce seni öldüreyim. Gerisi kolay. Sen de gittin. Hayır. Atma işte onu emmoğlu. Geliyordu, tekrar geliyordu. Bak dediğim gibi can çalma olsaydı bir de daha fazla vurmak için 120 büyü hasar diyor. Bu da 35 zırh delme, 15 fiziksel hasar. Bu ya bence. Net bu. 13 dakikada 31 kill. 13'ü ters çevir 31. Oğlum bu ne FF veriyor 3 kişi. Bunlar 3 pire. Bu çocuk.
Lan şimdi
Vaa tiplere bak. Sakın kanka yanlışlıkla evet evet tıklama ha. Muhabbete gel. Geldim oraya geliyorum. Durumun ne? Üstüne atladım herhalde Garen'in tam. Hadi be. Oha. Yetişemedim moruk. Ama çok sağlam vuruyor benim çar şu an. Sen de oynamayı öğren. Sen de eğlen. Aslanım. Aha.
Aha.
Aha tiplere gel. Önce bu moruk. Hiç öndekine vurmayacağım. Geliyor geliyor, tipe bak. <laughs> Bir tane koydum. Gördün mü sıfatı? Bana vurmaya geliyor. 3, 2, 1. Zınk sende, sonra bende. 2. Kanka penta var. İtem de var daha. İtem de var daha. Dur be. Dur be, kaçacak yerim kalmadı be. Öl artık be. Sen nesin be? Ne? Ne?
Ne? Ne?
Şey mi öldü o?
Çiçeği öldü.
<laughs> Çok... <laughs> Nasıl ya? <laughs> Oh my god.
Ben şokum şu an.
Bak, İbneye bak, direkt bitirmeye çalışıyor. Son item de bitti şimdi. Garen'in de içinden geçeceğim. Wow. Alabilecek bir şey var mı? Yok. Baron var. Baron almaya çalışıyorlar zaten. Gör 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 burayı gör. Aha baron çaldırdı enayiler. <laughs> Oyunu bitirelim diyorlar. Baronu çaldırıyorlar. Bak tiplere bak. Ona bir tane vurayım mı? Bir tane vurayım bak. Bir tane vurayım, ne yapacağım ona? Bir dur artık, dur. Bir tane vurayım sana, gel. 2 3 3 çaldık. Çaldırdık, okey. Benim canım doluyor lan. <laughs> Vurdum ki ona. Tuttum tuttum. Baba baba ne yapıyorum ona? Zing. <laughs> Sen de gittin lan. Bu çocuklar beyler kıskançlığından bitirmeye çalışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ona tutabileceğim kadar yapmaya çalışıyorum da bunlar bitiriyor. Lan oğlum, video çekiyorum ben. Rahat dursanıza. Dur lan dur, sana hiç haberim yoktu. Sen geldin kendini öldürdün. Çar kendi vurdu. Ben de senin ananı s**eyim Temo. Rezil köpek. 5 gün de lan Urf'ta. Ha? Minyon kesmeye mi girdin lan? Bir tane vurayım baba bana. Ya vurma işte be. Hayır. Nalet olsun adamım. Şu pezevenge laf yetiştireceğim diye düzgün pozisyon alamadık. O ne yapıyor lan? O ne yapıyor lan? Oyunu bitirmeye çalışıyor çakala bak. Hiç görmedim ha. Evet gençler, yavaştan bitirmeye geçiyoruz. Adamları gördük. Az önce yarmışlardı. Risk atılacak bir durum yok. Şu maçı bak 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 bak. Kaybetmeye gerek yok yani şu maçı. Geri dönebilir. Dönsün. Ölümle karşılaşacaktır. Ben ona bir ulti atmak istiyorum. Yukarıya da bakıyorum bir yandan. Çok güzel. Dördü vurursam çok güzel şeyler olabilirdi. Vuramadık. Yaklaşıyorum sana da. İbnenin öleceği yok gibi. Tamam, öldürdüm. <laughs> Dördü vuracağım, bak ne olacak şimdi. Lan artık mermi gel, mermi mermi. Nasıl penta? Var mı? 5 nerede?
Pete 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 pete.
Penta Z doğarsa penta. Z katliam demedi lan. Z. Katliam dedi ama. Ve karşıdan FF geldi zaten beyler. 47 kill 19 dakikada 2 penta 1 quadra. Efsane videoyu çıkarken beğenip abone olmayı unutmayalım. Rica ediyorum, sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.